Nasıldı gece?
İyiydi. Biz de çok uzun kalmadık, çıktık zaten.
Doğa annen konuşma yapmış, internette gördüm.
Evet, çok güzel konuştu.
Nilay Hanım, size bir posta gelmiş ama imza atmanız gerekiyormuş.
Kargolarda bazen tutturuyor imza diye. Ben bir bakayım.
Bu size. Buraya imzalamanız gerekiyor.
Ne imzası? Kargo değil mi bu?
Mahkeme celbi.
Ne celbi? Benim mahkemeyle ne işim olur beyefendi?
Siz burayı imzalayın. Teşekkür ederim.
Allah'ım olamaz. Olamaz. Olamaz.
Kızım, ne bu halin böyle ruh gibi duruyorsun? Geçsene.
Kızım.
Mustafa. Mustafa bu ne? Mustafa sana diyorum.
Boşanıyorum senden.
Ne?
Ne diyorsun oğlum sen?
Mustafa?
Ay Allah. Ay Allah'ım sana geliyorum. Delirdiniz mi? Beni öldürmek mi istiyorsunuz?
Kararım kesin. Bitti artık bu iş.
Ne demek senden boşanıyorum? Ne diyorsun Mustafa? Başka bir kadın var değil mi? Sen de baban kardeşin gibi sapıttı. Allah senin cezanı versin.
Her şeyi biliyorum ben Nilay. Her şeyi. O bebeğin benden olmadığını biliyorum. O bebeğin benden olmadığını biliyorum. Ne diyorsun?
Ay. Ay. Ay Allah'ım ay.
Ne diyorsun sen ya?
Evet Mustafa Bey. Talep ettiğiniz üzere testleri tekrardan yaptık. Ama maalesef sonuç değişmedi.
Nasıl değişmedi doktor bey? Çocuk sahibi olmam imkansız mı yani?
Maalesef.
Oğlum benim oğlum değil mi? Karım başkasından çocuk yapıp bana bu senin mi demiş.
Mustafa Bey, bunun tek çözümü DNA testi vermek. Çok üzgünüm ama maalesef durum bu. Şüphelerinizden kurtulmanın tek yolu DNA testi.
Abdullah benim oğlum değil yani. Rutin bir kontroldü. Beni üroloğa sevk ettiler. Testler yapıldı sonra çocuğun olamaz dendi ama benim bir oğlum var. Benim karım aslında öyle biri değildir. Beni çok sever. Ya da beni öyle inandırdı bilemiyorum. Olamaz dedim, hala inanamıyorum da. Ama daha sonra akrabasıyla konuşmasını duydum. Mustafa duyarsa beni kapının önüne koyar diyordu.
Üzgünüm Mustafa Bey.
Ben de çok üzgünüm. Ben o çocuğa babamın adını verdim. Ben boşanmak istiyorum. Çok acil davayı açalım. Beni böyle yalanla kandırmış bir kadını hayatımda istemiyorum.
Peki şöyle yapacağız Mustafa Bey. Davayı açalım. Ama önce hemen bir DNA testi yaptıralım. Sonucun çıkması 10 günü bulabiliyor. Bu arada isterseniz bekleyebilirsiniz.
Bir şey bekleyemem. Anlamıyorsunuz, nefesim daralıyor benim. Ölecek gibi oluyorum.
Tamam, o zaman işlemleri hemen başlatacağım. Siz bana bir vekaletname verin. Zaten irtibatta olacağız.
Sağ ol. Sağ ol. Beni bunca zaman kandırdın sen.
Herkes senin kötü biri olduğunu söylediğinde ben hep seni savundum ve sen benim iyi niyetimi kullandın Nilay.
Ne kötülüğü, kime ne kötülüğüm dokunmuş, kim dolduruyor seni? Çocuk benden değil, ne demek?
Bunca zamandır hamile kalamıyordun ama Doğa hamile kalınca bir anda sen de hamile kaldın ne hikmetse. Onda bile geri planda kalmak istemedin sen.
Dönüş olmayacak şeyler söylüyorsun. İleri gidiyorsun Mustafa, saçmalamayı kes.
Yalan mı Nilay? Hı? Yalan mı? Sen kendini sürekli Doğa'yla karşılaştırdın. Ama Fatih haklıymış, ben bilememişim. Sen şeytanın vücut bulmuş haliymişsin. Sen şeytanın vücut bulmuş haliymişsin. Söyle Nilay. Hadi söyle. Söyle de rahatla. O çocuk benden değil. Söyle rahatla Nilay. Sen beni bu evde yerini sağlamlaştırmak için kullandın. Milletin namusuna laf edenler öyle olurmuş derler de inanmazdım. Asıl namussuz senmişsin be.
Evet, çocuk senden değil. Oldu mu? Rahatladın mı? Çocuk senden değil. Oldu mu? Rahatladın mı?